Güzel Manisa'mızdan herkese yeniden selamlar, saygılar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, çok güzel bir açma tarifi vereceğim. Sizler için bir tane aldım ve yakından da dokusunu gösteriyorum. Evet, şimdi şöyle bir ikiye böldüm ve iç dokusunu da gösterdikten sonra hemen tarifin yapımına geçeceğiz. Evet, isterseniz hemen tarife geçelim. Uygun bir kaseye bir paket kuru instant maya, iki yemek kaşığı dolusu şeker, bir su bardağı ılık süt ve yarım su bardağı ılık suyu ekleyelim. Bütün malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Sırasıyla diğer malzemeleri eklemeye devam edelim. Bir çay bardağı dolusu sıvı yağını koyalım. Üzerine iki tane yumurtamız vardı. Sarısını ve beyazını ayıralım. Beyazını kaseye koyalım. Sarılarını ise üzerine çay tabağı kapatıp kurumasın diye kenara koyalım. Sonrasında açmalarımızın üzerine süreceğiz. Yine malzemeleri karıştıralım. Her zaman olduğu gibi ununu ve tuzunu en sonunda ilave edelim. Ee, yine unu kontrollü ekleyelim. Azar azar ekleyerek spatula ile karıştıralım. Unun hepsini birden eklemeyelim. Çok sert bir hamur olur yoksa. Bu tarifte normal iki yüz mililitrelik su bardağı ölçüsüyle toplamda beş su bardağı dolusu un kullandım. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Ele yapışan bir hamur olması gerekiyor ki yumuşacık açmalarımız olsun. Şimdi spatulayı bıraktım ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Lütfen çok fazla un eklemeyin. Hamurunuz sert olmasın. Tekrar söyleyeyim. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmında ölçüsüyle beraber yazıyor olacağım. Evet, görüyorsunuz elime yapışıyor yoğururken ama sorun değil. Diğer temiz olan elimle bastırdığımda bakın hiçbir şekilde yapışma yok. Bu kıvam gayet iyi. Bu kısımları sizlere detaylı olarak gösterdim. Hamuru şöyle bir düzelttim. Artık üzerini sıkıca kapatalım ve evin sıcak bir köşesinde mayalamaya bırakabiliriz. Şu an havalarda çok sıcak olduğu için, e, gayet kısa sürede hızlı bir şekilde mayalanacaktır.
Evet, yeteri kadar mayalandı hamurumuz. Elimi bir parça sıvı yağına batırdım. Ve hamurun maya kokusu çıkması için şöyle bir iki dakika yoğuruyorum. Evet, gayet güzel bir hamur oldu. Artık bu aşamadan sonra tezgahımızda işlemlere devam edeceğiz. Tezgahın üzerini biraz yağlayalım ki hamurumuz yapışmasın. Tarifimi tam da buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olup videonun altına küçük bir beğeni ve yorum bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Hamurumuzu tezgahımıza koyduk. Şimdi elimizle şöyle bir genişletelim. Uzunlamasına açmaya dikkat edelim hamuru. İşimiz o şekilde daha kolay olacaktır. Bir merdane yardımıyla büyütmeye devam edelim. Evet, hamur gayet güzel oldu. Kıvamı da güzel. Oda ısısında bekletmiş olduğum tereyağım var. Bunu güzelce hamurun üzerine sürelim büyük bir kısmını. Yaklaşık iki yemek kaşığı dolusu kadar diyebiliriz. Ölçüsü bu şekilde. Bildiğiniz gibi açma, poğaça ya da boyoz gibi hamur işlerinde oldukça fazla yağ kullanılıyor. Bu da gayet normal. Ee, daha da lezzeti artırmak için bu şekilde yapılıyor. Biz de o nedenle güzelce tereyağımızı sürdük. Şimdi en başından bir miktar içe doğru katlayalım. Katladıkça da yine elimizde düzeltelim hamuru. Tekrar katlıyorum. Evet. Katladığım yere yine bir miktar tereyağı sürelim. Bu göstereceğim yöntem sayesinde çok pratik bir şekilde açmalar yapacaksınız. Şekil vermesi çok kolay oluyor. Şimdi en başta kalan hamuru yine içe katlayıp bir dikdörtgen hamur elde ettik. Düzelterek devam ediyoruz. Yine yaklaşık yarısına kadar olan kısma tereyağı sürdüm. Tekrardan bir katlayacağız. Katlayarak ilerliyoruz yani. Tarifimi denerseniz olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı yine aşağıya bekliyorum. Katlama işlemini bitirdik. Hepsi bu. Artık dilimleyebiliriz. Şöyle ikişer parmak genişliğinde dilimlemeye çalıştım hamurumu. Toplamda dokuz tane açma yapacağım. Sizler dilimleri daha ince tutarak istediğiniz sayıda açmalar yapabilirsiniz.
Dilimlediğimiz hamurlarımıza artık şekil vermeye başlayabiliriz. Bir dilimi aldık. Ters yönde kıvırıyoruz ve uçlarını tam ortada birleştiriyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştirelim. Birkaç tane örnek gösteriyorum sizlere. Bu aşamada biraz hızlı olmamız gerekiyor. Hem hava sıcak hem de tereyağlı ve yumuşak bir hamur olduğu için hızlı bir şekilde şekil verip tepsimize yerleştirelim hamurumuzu. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay oldu ve, e, hemen bu yöntemle pratik bir şekilde açmalarımıza şekil verdik. Toplamda dokuz tane açmamızı, e, tepsiye yerleştirdik ve en önemli kısma geldik şimdi. Tepsi mayası vermemiz gerekiyor. yirmi dakika ya da yarım saat kadar tepsi mayası vermemiz yeterli. Üzerini kapatalım bu aşamada kabuk tutmaması için hamurun. Tepsi mayası verdirmezseniz hamurunuz istediğiniz gibi yumuşacık puf puf olmaz. Onu da belirteyim. Kenara ayırdığımız iki tane yumurta sarısı vardı. Onu güzelce çırpalım ve, e, mayayı söndürmeden açmalarımızın üzerine dikkatli bir şekilde sürelim. Tarifle ilgili aklınıza herhangi bir soru takılırsa videonun altındaki yorumlar kısmına bunu belirtin. Ben de görür görmez elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Bu arada fırını önceden ısıtmayı unutmayalım. Isıtılmış fırında yüz seksen derecede alt üst ayarda nar gibi kızarana kadar açmalarımızı pişirelim. Benim fırında yaklaşık otuz beş kırk dakikada pişti. Eğer yumuşacık açma ya da poğaçalarınızın olmasını istiyorsanız fırından çıkar çıkmaz sıcakken üzerini temiz bir el beziyle kapatın. Yine güzel bir tarifin sonuna geldik. Sizler açmamın son görüntüsünü izlerken ben de burada videomu sonlandırayım. Yeni ve güzel tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.